Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir şey buldum. Ah. Evet. Daha şimdi girmiştim. Bir şey ya, bir deneyeyim dedim, bir açayım dedim sunucuyu. Bir baktım orada burada sandık var. Bir baktım orada şey Nether portalı var. Herhalde oyun yeni ekledi bunu. Oyun yeni eklediği için ben de hemen gördüm galiba. Minecraft'ta olanlar bence denemeli. Ve gerçek yani. Çok değişik. Ben bir yaratıcı almıştım çünkü. Size hızlı hızlı göstermek için. Direkt çıktım. Aha hemen video çekme. Bunun videosunu çekmeye dedim. Köye geldik. Bakın. Köyden Heh, tamam. Buradan gidiyorsunuz. Buradaki evdi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu evdi, bu ev. Ee, şuradan geliyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz. Burada size böyle bir takım şeyler veriyor. Bunları takacaksınız. Evet, tak takılacak şeyler burada. Netherite seti giyiyorsunuz. Yok, bu olmuyor. Giydiniz. Sonra buradan böyle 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 bir su kovası veriyor. Kulaç yapmanız için. Sonra buradan biniyorsunuz, çıkıyorsunuz bu yerden. Kapı açık. Kazma vermiyor, onu ben de anlamadım. Neyse, buradan gidiyorsunuz. Böyle bu sandığa bakan blok şu Netherite portal. Buradan gidiyorsunuz. Buradan böyle böyle. Burada bir tane blok var. Buradan aşağı doğru kazıyorsunuz. Kazdım, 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 kazdım. Baktım bir tane kapı. Kapıyı açtığımızda karşınızda End portalı çıkıyor. Yani çok değişik bir şey. Ben de bunu açtığımda baktım. Bunları da bunlar da kendisi koyulmuş kendi kendine. Çok saçma, değişik bir şey yani. İçine girmeye korktum çünkü o, o şey beni yerdi.
Çok korkuyorum. Ben buraya girmeyeceğim. Sonraki bölümde girerim.